Selam arkadaşlar. Yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Bu seferki sorumuz tabii ki üslü sayılarla ilgili gözüktüğü gibi. Size bir eşitlik vermişim. Bu eşitlikteki m ile alakalı başka bir üslü ifadenin değerini sormuşum. Şimdi arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Bu soru aslında bir klasik soru tiplemesi. Daha önce karşılaşmadıysanız nedir? İlk etapta gözükmeyecek bir tip. Fakat şu andan itibaren karşılaşmış olacağız ve bundan sonra burada öğreneceğimiz kavramı başka soru tiplemelerinin içerisinde de kullanacağız tabii ki. Şimdi burada yapılması gereken ilk kavram şu. Sevgili 6 üzeri m'deki 6'yı ve 24 sayısını çarpanlarına ayırmak. Sevgili 6 sayısı 2 ile 3'ün çarpımından oluşuyor. Ve 24 sayısı da 2'nin küpü çarpı 3'ten oluşuyor arkadaşlar. İlk adımımız bu. Şimdi burası ne oldu? 2 üzeri m çarpı 3 üzeri m eşittir 2'nin küpü çarpı 3 oldu arkadaşlar. Şimdi 2'nin küpünü sol tarafa bölü olarak geçirir. 3 üzeri m'yi de sağ tarafa arkadaşlar nedir? Bölü olarak geçirirsem bu ifade ne hale dönüşür? 2 üzeri m eksi 3, 3 üzeri 1 eksi m'ye dönüşür. Şimdi bakın burada sıradan bir kural var. Bu sıradan kuralı bir hatırlayalım arkadaşlar. A üzeri x eşittir b üzeri y ise, tabii ki özel durumlar hariç, nedir? B'nin üzerine A'daki ifadedeki üslü kısmın altına bölü atabilirim. Ya da A'nın üzerine B'nin kısmının altına bölü olarak atayabilirim. Bu ne demektir? O zaman bizim ifademizde 3'ün üzerindeki 1 eksi m'yi 2'nin üzerindeki m eksi 3'ün altına ne yapıyorum arkadaşlar? Bölü olarak atıyorum. Bu durumda 2'nin m eksi 3. M eksi 3 bölü 1 eksi m'inci kuvvetinin neye eşit olduğunu görüyorum arkadaşlar? 3'e eşit olduğunu görüyorum. Peki benim size sormuş olduğum kısım nedir? Bakın arkadaşlar. 2 üzeri 2m eksi 6 bölü m eksi 1'dir burası. Bu sevgili kardeşimizi bildiğimiz haline dönüştürmeye çalışıyorum. Yani şu hale sokacağım arkadaşlar. 2 üzeri eksi, yukarı iki parantezini alayım önce. M eksi 3 olsun. Aşağıyı da eksi 1 parantezini alayım ya da eksi parantezini alayım. 1 eksi m olsun.
Bu da ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri eksi 2 çarpı m eksi 3 bölü 1 eksi m'inci kuvvet haline gelir. Bakın bunu da şu halde yazabilirim. 2 üzeri m eksi 3 bölü 1 eksi m'nin nedir arkadaşlar? Eksi ikinci kuvveti biçimde yazabilirim. Böyle yazdığım zaman neydi arkadaşlar? Üstün üstü. Bakın sol tarafta ifade değil. A üzeri x'in b'inci kuvveti neye eşit olacaktır? A üzeri x çarpı b'ye eşit olacaktır. Dolayısıyla burada da üstün üstü olduğuna göre ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar da çarpı durumunda olacak. Öyleyse şöyle yapalım. 2 üzeri m eksi 3 bölü 1 eksi m'nin değerini artık yerine yazalım. Eksi ikinci kuvveti. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 1 bölü 3'ün karesi, yani 1 bölü 9 yaptı. Demek ki böyle aslında karmaşık gözüken ifadeler son derece rahat halledilebiliyor. Sadece birbirine benzeterek nedir diyerek adım adım ilerleyeceğiz. Basit iki tane kuralı kullanmış oluyoruz. Bir eşitlikteki iki üslü ifadeden birinin üstünü diğerinin altına bölü olarak atamayı, bir de üstün üstü olduğu zaman nasıl yazılacağını bilmeyi. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.